Konuşalım.
Bir tek köylülerin parayı. Meyveli de var. Senden yarım kilo peynir. Bir de kavurmalı et.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Deniz Şengönül. on yedi yıllık esnafım burada.
Et ve süt fiyatları hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Valla şu anda Umurlu en ucuz et Umurlu'da diyeyim size. Dışarılarda üç yüz otuz üç yüz elli. Biz minimumda tutmaya çalışıyoruz. Ama karkas fiyatlar her geçen gün yükseliyor. Yani nereye kadar tutacağız biz de bilmiyoruz. Yem fiyatlarının yükselmesi, maliyetlerin yükselmesi, nakliyelerin yükselmesi et fiyatlarında karkası da yükseliyor. Yükselmesi iyi olur ama yapacak bir şey yok. Yükselecek.
Satış yapabiliyor musunuz?
Tabii eskiye nazaran biraz düşük.
Asgari ücret alan biri gönül rahatlığıyla et alabiliyor mu?
Hayır, alamıyor. Şu anda köylü olmayacak, işimiz harap. Çünkü para şu anda köylüde.
Sadece köylüler ürün alabiliyor.
Evet. İncir, incir, zeytin, zeytinyağı para ettiği için biraz hareket var. O da olmasa yani işimiz zor.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hilmi Şengönül. Buralıyım, Aydınlıyım, Umurlu'da doğdum. Ya e, aktif olarak üç seneden beri buradayım.
Et ve süt fiyatları hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Yani babamın dediği gibi en ucuz Umurlu şu an etti ama tabii Aydın bazına baktığımız zaman çok fazla yüksek. Yani asgari ücretli birinin her hafta et al- gelip et alması mümkün değil.
Satış yapabiliyor musunuz peki?
Ya eskisi gibi değil. Düştü, çok düştü işlerimiz. Fiyatların pahalılığı, insanların alım gücünün düşmesi çok zorladı. Azaldı yani satışlarımız.